Bilinmeyen tarih, Hasan Sabbah'ın ajanlarının Abbasi Padişahını odasında dumur etmesi. Hasan Sabbah'ın fedaileri, usta birer asker olmakla beraber, dünya çapında ajanlardır. Ajanlar, Selçuklu, Emevi gibi çevrede bulunan devletlerin komutanlarını veya padişahlarını gizli yollarla kandırarak bu devletlere üstünlük kurup söz geçirebiliyorlardı. Selçuklu padişahı Melikşah'ın en önemli komutanı Nizamülmülk, bunların suikasti sonucu öldürülmüştür. Üstelik Melikşah'ın yatağını da şu notu bırakabilecek kadar güçlüdürler. Senden büyük Sabbah var.
Bir gün bu ajanlar, Abbasi padişahının ya da o dönemde önemli bir liderin yanına konuşmak için giderler. Ajanlar padişahın odasında, padişahla karşı karşıya gelir. Orada askerler ve padişahın arkasında bulunan özel eğitimli iki tane en seçkin asker vardır. Ajanlar odadaki askerin dışarı çıkmasını ister. Çünkü önemli bir mesaj getirmişlerdir Sabbah'tan. Padişahın emriyle bütün askerler dışarı çıkar. Yalnız iki seçkin asker kalır. Ajanlar onların da dışarı çıkmasını ister. Padişah, ben onları bebeklikten büyütüp yetiştirdim, onlar benim her şeyimi bilirler, kardeşim çocuğum gibidirler, onlardan bir şey olmaz, sır saklarlar der. Ajanlar, çıkın, der, o anda iki asker dışarı çıkar. En seçkin iki askerinin Sabbah'ın adamı olduğunu öğrenen padişah şaşırıp kalır.